Vlog'un kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Esila. Bugün sizlerle beraber yolculuk vlog çekiyoruz. Evet, şu an evdeyim. Çünkü hem burada bir açıklama yapmak istiyorum. Hem de yani daha yola çıkmadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Tamam. İlk öncelikle yani söyleyeceğim şey şu. Yorumlarım açık. Yani onu söyleyeyim ilk başta. Yani yolculuk vlog hakkında ne düşündüğünüzü altta yorumlarda koyabilirsiniz. Neyse. İkinci olarak size günü yani videonun sonunda bir kelime söyleyeceğim ve o kelimeyi yazan kişilere kalp atacağım. Bunu da unutmayın. Ve yani bu yolculuk vlogda sizlerle çok eğleneceğiz. Yolculuk vlog geldiği için ben mutluyum. Kaç gündür bunu bekliyorum. Yolculuk vlogda belki size küçük bir sürprizim olabilir ya. Benim videolardan. Bakalım neler gelecek. Ve bir günlük vlogumu da çekeceğim. Ve merak edenler için dayımlara İstanbul'a gidiyoruz. İnşallah denize gireriz. Yani gir, yani umarım girebiliriz. Neyse. Ben yani çok heyecanlıyım gerçekten. Valiz hazırlama videosu çekmedim. Çektim aslında, çok kötü oldu. Şimdi onları tekrar çıkar falan filan uğraşmak istemiyorum. Zaten yani otobüsümüzde bayağı şey olduğu için. O yüzden uğraşmak istemediğim için bu, bu sefer de böyle olsun. Zaten bunun ikinci partı gelecek. Yani yolculuk vlogların devamını gelebilir. Bilmiyorum. Siz yani böyle videonun devamını istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın bakın. Yani günün ve günün mesajı da verelim. Abone ol, mutlu ol, like at, bildirim at. Yani gün mesajı var. Dediğim gibi kelime vereceğim. Yani video tam izleyenler videoyu kaydırmayın, belki oralarda açıkta. Videoyu kaydırmayın sakın ve atabildiğim kadar her, hepinizin yorumlara bakabilirim. Neyse, çok konuştum. Bence biraz kısabilirsiniz belki. Çok konuştum. Artık yolculuk vlogumuz başlasın. Dediğim gibi şu an evdeyim. Yani dışarı çıktığımda gittiğimizde yani otobüse falan binmeden bir beş dakika önce size çekerim. Böyle, böyle hafif hafif çekeceğim. Hatta şey de çekeceğim.
Unuttum bak. Ha, hatırladım. Ee, otobüsün içindeyken de çekeceğim. Yemek yerken her şeyimi çekeceğim size. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Ya, molalarda da biraz çekeceğim. Çekebildiğim kadarıyla o da. Neyse. O zaman yolculuk vlog, yol, yolculuk. Evet, yolculuk. Yolculuk. Ben umarım doğrusunu söylüyorum. Yolculuk. Evet, yolculuk vlogumuz başlasın artık diyelim. Değil mi? O zaman şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şu an biz geldik, yani bizim geleli bir, bir beş, beş on dakika oluyor. Annem para ödedi. Şu an bekliyoruz. Şöyle bir yere geçip insan yüzü görünmesin. Bunu istemiyorum. Neyse. Bilmiyorum yani size neyi çekeyim. Geldiğinde çekerim. Yani şu an boş boş duruyoruz. Yani yap, yapacağımız bir şey yok değil mi anne?
Evet.
Ben belki şeyi ayarlayabilirim, bilmiyorum. Burası da şöyle yaptım, nasıl olmuş? Kıvırdım. Yani hava orada annemin hesabı göründü Allah'tan. Neyse, geldiğinde devam edelim. Arkadaşlar biz şu an e, bindik. Emniyet kemerlerimizi taktık. Şu an annem yanımda. Şu an annem o yanımda. Yani öyle. Ay, kamera durdu. Durdu. Konuşamadım. Durdu.
İkisi iki tane.
E, kamera durdu. O yüzden e, şey çekmeden bahsettim. Neyse, dediğim gibi e, molada devam ederiz. Mola olduğu zaman size devamını çekerim. Arkadaşlar saçım başım dağınık. Farkındayım. Şimdi şu an biz İstanbul'a vardık.
Hadi şey geçeyim. Hap geçeyim. Para geçeyim.
Yani kapıda çekemedim çünkü uyuyakalmışım.
Trenden birlikte çal. Başka var mı?
Bütün yolu uyudum.
Yok yok.
Hem uykum da vardı.
Şey kart yok mu öyle?
İyi oldu.
Vardı ya sende.
Bir kişi daha gelsin oraya.
Ha, onu
Ve öyle işte.
Bir kişi ayakta kaldı vallahi.
Trenden he.
Ama şimdi var, varana kadar çekeceğim size.
Para var sende.
Geldi de buraya gelmedi.
Tamam.
Aynı yerde bindirir sizin o şey var ya. Şey yani bunu.
İndik.
Gelen orada indirir.
Şu an yürüyorum. Şöyle annem de var. Şöyle kapatayım. Yolu çekeyim.